Erişilebilirlik teknolojinin en önemli konularından biri olması gerekirken çoğu zaman göz ardı ediliyor. Bugün Microsoft'un bu alandaki çığır açan çalışmalarını ele alacağız ve neden bunun hepimiz için önemli olduğunu konuşacağız.
Hmm, ilginç bir konu. Peki neden özellikle Microsoft'a odaklanıyoruz? Diğer teknoloji devleri bu konuda neler yapıyor?
İyi soru. Microsoft'u öne çıkaran şey sadece kendi ürünlerinde değil, tüm teknoloji ekosisteminde erişilebilirliği yaygınlaştırmak için gösterdiği çaba. Açık kaynak projeleri destekliyor, diğer şirketlerle işbirliği yapıyor ve geliştiricilere rehberlik ediyor. Yani bir nevi tüm sektörü daha kapsayıcı bir yöne doğru çekmeye çalışıyorlar.
Anladım. Peki bu çabaların somut sonuçları neler? Yani engelli bireylerin hayatında gerçekten bir fark yaratıyor mu?
Kesinlikle yaratıyor. Örneğin Microsoft'un geliştirdiği Seeing A I uygulamasını ele alalım. Bu uygulama, görme engelli bireylerin dünyayı algılama şeklini tamamen değiştiriyor. Sadece metin okumak veya nesneleri tanımlamakla kalmıyor. Aynı zamanda insanların yüz ifadelerini bile algılayabiliyor.